Allah Subhanahu ve Teala'ya hamdü senalar olsun. Bu mübarek güne inşallah onun lütfu keremiyle bu mübarek geceye de yetişeceğiz inşallah. Beraat gecesinde Allah Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şefaat hakkını ikram ettiler, ikram eylediler. Şimdi tabi başımızda bir musibetle bugünlere yetiştik. Fakat Allah Subhanahu ve Teala yine ikram eyledi. Bu mübarek gecelere de eriştik, erişiyoruz inşallah. Fakat Rabbimizin gönderdiği musibetlerde, imtihanlarda acaba ders alıyor muyuz, almıyor muyuz? Bu noktaya bakmak lazım tabi. Şimdi bu virüs tabi çok şeyler öğretti insanlarımıza da. Kendi kendine kaldıkları için nice değişik hallere büründü insanlar. Fakat en önemli olan, bakmamız gereken şu ki bu virüs bize kulluğu öğretti mi acaba? Buraya bakmak lazım. Şimdi herkes ya bu virüs ne zaman bitecek, bu sıkıntıdan ne zaman kurtulacağız, ne zaman dışarı çıkacağız, gezeceğiz, tozacağız vesaire diyorlar ama bir insanlar kendilerine sorsunlar bakalım, yani virüs geldikten sonra, evlere kapandıktan sonra Allah için ne yaptık acaba? Hayatımızda ne değişiklik oldu? Allah'ın huzuruna geçip de hiç yalvardık mı? Ya Rabbi biz eksiklik yaptık. Kulluğumuzu güzel eyleyemedik. Anladık hatamızı. Senin divanında el açtık. Senden af diliyoruz dedik mi acaba? Evlere kapandı insanlarımız ne yapıyor? Evde nasıl rahat vakit geçiririz onun hesabını yapıyorlar. Ne yaptın? İşte günde 10 tane film seyrettim ya da gece 3'e kadar oyun oynadık. Böyle mi virüsü kaldırmaya çalışıyoruz yani? Virüs Allah'ın bir belası değil mi? Bir musibeti değil mi? Değil diyen o zaman şu anki hayatından hiç sıkıntı çekmemesi lazım. Evet güzel oldu ya gerçekten evde oturuyoruz, dışarıya çıkmıyoruz diyorsanız, memnunsanız hayatınızdan, ha o zaman tamam, virüs demek ki bir musibet değil. Ama için sıkılıyorsa, ya bugünler geçsin de normale dönsün diyorsan demek ki içinde bir sıkıntı var. Bugünlerden memnun değilsin. Demek ki hoşuna gitmeyen bir şeymiş bu. Ki öyle de zaten. O zaman hoşuna gitmeyen bir şey başına geldi ise onu kaldırmak için ne yapman lazım? Allah'a el açman lazım.
Yani evde oturup da neler yaptık diye bir düşünelim yani. Düşünelim. Kulluğumuzu nereye getirdik? Allah'ın güzel kulu olmaya bir gayret gösterdik mi? Virüsten önceki hayatımız yeni hayatımızda bir değişiklik yaptı mı? Yani Allah Subhanahu ve Teala bir virüs bize verdi, evlerde oturalım. Daha önceden 2 öğün yiyorduk, artık 3 öğün yiyelim. Daha önceden bir film seyrediyorduk, artık 5 film, 7 film seyredelim diye mi verdi? Daha önceden bir saat telefonla oynuyorduk, 10 saat oynayalım diye mi verdi bu virüsü? Gerçekten telefona vakit ayıramıyorduk. Filme de vakit ayıramıyorduk. İyi oldu. Bunun için mi verdi Mevla bunu yani? Hu Mevlam. Yani insanlar kulluğunu bir hesaba çeksin. Resul-i Ekrem öyle buyuruyor. Hasibu enfusakum qabla en tuhasabu. Allah sizi hesaba çekmeden, melekler hesaba çekmeden kendinizi bir hesaba çekin. Çekelim kendimizi bir hesaba. Nasıl gidiyor hayat? Kulluk nasıl gidiyor? Doğruya doğru mu gidiyoruz? Kendimizi yükseltiyor muyuz? Neylerin hesabını yapıyoruz? Neylerin bilgilerini kalbimizde taşıyoruz?